Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle Fenomen Yayınları 8. Sınıf Matematik Konu Özetli Etkinlikli Soru Bankası Orijin kitabı ile dersimize devam ediyoruz. Beceri temelli orijin sorular test 3'teyiz. Öncelikle sorumuzu büyütelim. 1 ve 2. soruları aşağıdaki bilgilere göre cevaplayınız demiş. Burayı bir incelemek istiyorum. Her biri 6 raflı 5 dolaba koyulan dosyalar aşağıdaki kriterlere göre numaralandırılmıştır. Bakın 3 hane var arkadaşlar. Bunlardan yüzler basamağına yazacak olduğum, yani ilk haneye yazacak olduğum sayı arkadaşlar dosyanın dolap numarasıymış. İkinci haneye ise dosyanın raf numarasını yazıyorum. Son hane ise buradaki ilk iki sayının kareköküne bakıyorum. Karekökü tam sayı değilse karekökün en yakın olduğu tam sayı değeri yazılır. Eğer karekökü tam sayıysa direkt kendisini yazıyorum. Mesela örnek vermiş. Diyor ki dolap 2'deki 3 numaralı raf. 3 basamaklı sayım var. Buraya arkadaşlar ilk olarak dolap numarası yazılıyordu. 2'yi yazdım. Sonra raf numarası yazılıyor 3. Şu an burada 23 yazılıyor. Karekök 23 tam sayı mı? Değil. Peki karekök 23 hangi sayılar aralığında? Karekök 16 ile karekök 25 aralığında. Buradaki mesafe kaç birim? 7 birim. Buradaki mesafe kaç birim? 2 birim. 2 daha küçük olduğu için karekök 25'e yani 5'e daha yakın diyorum. Dolayısıyla son basamağa 5 gelecek. Yani numaralandırmayı bu şekilde yapıyoruz. İlk soruya bakalım. Dolap 3'teki 2 numaralı rafta bulunan dosyanın dosya numarası. Şimdi dolap numarası 3 olduğu için buraya 3 dedim. Raf numarası 2 olduğu için buraya 2 dedim. O zaman burada oluşan sayım ne? Karekök 32. Karekök 32 arkadaşlar karekök 25 ile karekök 36 aralığındadır. Bu aradaki mesafe 7 birim, bu aradaki mesafe 4 birim. 4 daha küçük olduğu için karekök 36'ya daha yakındır. Karekök 36 dışarıya nasıl çıkar? 6 diye çıkar. O zaman burada birler basamağına 306 geldi. Cevabım 326.
Birler basamağı 7 olan kaç tane dosya numarası vardır? Şimdi bu soru birazcık daha karışık arkadaşlar. Ben buraya geldiğimde yine 3 numara 3 basamaklı oluyor. Birler basamağında 7 var. Birler basamağındaki sayı nasıl belirleniyordu? Buradaki ilk iki basamaktaki sayının karekökü alınarak. Bu karekök arkadaşlar tam sayısı direkt yazıyorduk. Yani burası karekök 49 olabilir veya karekök 49'a yakın olacak. Peki bunlar nasıl yazılıyordu? Buraya dolap numarası yazılıyordu. Buraya ise raf numarası yazılıyordu. Dolap numaraları neler arkadaşlar? 1, 2, 3, 4, 5'tir. Raf numaraları neler? 1, 2, 3, 4, 5, 6'dır. Şimdi 49'a yakın dedik. 49'un hemen altında ne vardır tam sayı olarak? Karekök 36. Burada karekök 49 var. Burada karekök 64 var. Hatta biz bunları birazcık arkadaşlar geniş yazalım. Yani diyorum ki karekök 36'dan sonra ne geliyor? 37. Karekök 38. Karekök 39. Karekök 40. Karekök 41. 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49. Bu kısmı yazdık. Şunu da kırmızıyla yazalım. Aşağıda bir de karekök 49'dan büyükleri yazalım. Yine 49'dan başladım. Karekök 50 var, 51 var, 52 var, 53 var, 54 var, 55 var, 56 var, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63 ve son olarak 64 var. Çünkü burada duruyorum çünkü bunun değeri 8'dir. Eğer 64 olursa birler basamağında 8 yazacak. Şimdi burada aramak istediğim yer şu. Diyoruz ki acaba karekök 49'a hangileri yakın? Öncelikle yukarıdan bakalım. Şimdi bunun buraya olan uzaklığı 1 birim, bunun buraya olan uzaklığı 2, bunun buraya olan uzaklığı 3, bunun buraya olan uzaklığı 4, bunun buraya olan uzaklığı 5, bunun buraya olan uzaklığı 6, 42 olan uzaklığı 7. Yani 42'ye kadar olan yerler 36'ya daha yakın. 42'den sonrası yani 43, 44, 45, 46, 47, 48 bu tarafa daha yakındır. Peki benim elimdeki dolap numarasında 40 olduğu için 4 var mı? Var.
Peki raf numarasında nereleri var? 3, 4, 5, 6. Dolayısıyla 43'ü alırım, 44'ü alırım, 45'i alırım, 46'yı alırım. Ama 47 ile 48'i alamam çünkü raf numaralarında 7 ve 8 yok. Alabileceklerim 43, 44, 45, 46. Şimdi aşağıya geldim. Aşağıda yuvarlandığı zaman 49'a daha yakın olan sayılar arkadaşlar 56'ya kadar olan sayılardır. Çünkü 56'ya olan uzaklığı 7 birim, bunun buraya olan uzaklığı 8 birim. 56'dan sonrası 64'e yakındır. Bunları zaten sildim. 56'ya kadar olan sayılardan hangilerini oluşturabiliyorum? Onlar basamağına dolap numarası yazılıyordu. 5 olduğu için yazıldı. Şimdi birler basamağına geleceğim. Birler basamağında 1, 2, 3, 4, 5, 6 olanları alıyorum. Bu gitti. Burası olur, burası olur, burası olur, burası olur, burası olur, burası olur. O zaman toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane arkadaşlar dosya gelmiş oldu. C seçeneğimi işaretledim. Böylelikle, ay 9 değil ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane numara olmuş oldu arkadaşlar. B seçeneğimi işaretledim. Böylelikle videomun sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayınız.